Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Daha bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu İbrahim Çelikkol'dan yeni bir foto geldi. Ünlü oyuncumuz arkadaşıyla yemek yeme yerken görüntülendi. İbrahim Çelikkol bu fotolarını Instagram sayfasında paylaştı. Muhteşem oyuncumuz spor yaparken de fotolarını paylaştı. Arkadaşlarıyla bir arada oynarken fotolarını yine de paylaştı arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.